Okay. bize güler ha oh, ha oh, ha oh. la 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 Ceviz adam şıp şap şuk Karnı davul güm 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 Başı keman gıy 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 Saçı rüzgar bu bu Bize güler ha oh, ha oh. ha La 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 la. Ceviz adam şip şap şup karnı da güm güm güm. Kaşı keman gıy gıy gıy, saçır rüzgar bu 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 bize güler ha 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 la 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 Ceviz adam şıp şap şup Karnı da bul güm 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 Kaşı keman gıy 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 Saçı rüzgar bu, bu, bu. Bize güler ha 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 La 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 Anneni seviyorsan alkışla Babanı seviyorsan alkışla Anneni, babanı, babanı, anneni seviyorsan hep alkışla. Teyzeni seviyorsan alkışla. Halanı seviyorsan alkışla. Teyzeni, halanı, halanı, teyzeni seviyorsan hep alkışla. dayını seviyorsan alkışla amcanı seviyorsan alkışla dayını amcanı amcanı dayını seviyorsan hep alkışla anneni seviyorsan alkışla babanı seviyorsan alkışla anneni babanı babanı anneni seviyorsan hep alkışla teyzeni seviyorsan alkışla halanı seviyorsan alkışla teyzeni halanı halanı teyzeni seviyorsan hep alkışla dayını seviyorsan alkışla amcanı seviyorsan alkışla dayını amcanı amcanı dayını seviyorsan hep alkışla Anneni seviyorsan alkışla. Babanı seviyorsan alkışla. Anneni, babanı, babanı, anneni seviyorsan hep alkışla. Teyzeni seviyorsan alkışla. Halanı seviyorsan alkışla teyzeni halanı halanı teyzeni seviyorsan hep alkışla. Dayını seviyorsan alkışla. Amcanı seviyorsan alkışla. Dayını amcanı amcanı dayını seviyorsan hep alkışla. Ceres adam şıp şap şuk karnı. Adam şip şap şup karnı davul güm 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 Kaşı keman gıy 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 Saçı rüzgar vu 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 Bize güler ha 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 La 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 Ceviz adam şip şap şup Karnı davul güm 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 Başı keman gıy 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 Saçı rüzgar bu bu Bize güler ha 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 La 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 Ceviz adam şıp şap şup Karnı davul güm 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 Kaşı keman gıy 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 Saçı rüzgar bu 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 Bize güler ha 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 La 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 Ceviz adam şıp şap şu karnı da bul güm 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 Kaşı keman gıy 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 saçı rüzgar bu Bize güler ha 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 la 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 Anneni seviyorsan alkışla Babanı seviyorsan alkışla Anneni, babanı, babanı, anneni seviyorsan hep alkışla. Teyzeni seviyorsan alkışla. Halanı seviyorsan alkışla. Teyzeni, halanı, halanı, teyzeni seviyorsan hep alkışla. dayını seviyorsan alkışla Amcanı seviyorsan alkışla Dayını, amcanı, amcanı, dayını seviyorsan hep alkışla Anneni seviyorsan alkışla Babanı seviyorsan alkışla Anneni, babanı, babanı, anneni seviyorsan hep alkışla Teyzeni seviyorsan alkışla. Halanı seviyorsan alkışla. Teyzeni, halanı, halanı, teyzeni seviyorsan hep alkışla. Dayını seviyorsan alkışla. Amcanı seviyorsan alkışla. Dayını, amcanı, amcanı, dayını seviyorsan hep alkışla. Anneni seviyorsan alkışla. Babanı seviyorsan alkışla. Anneni babanı babanı anneni seviyorsan hep alkışla. Teyzeni seviyorsan alkışla. Halanı seviyorsan alkışla. Teyzeni halanı halanı teyzeni seviyorsan hep alkışla. Dayını seviyorsan alkışla. Amcanı seviyorsan alkışla. Dayını amcanı amcanı dayını seviyorsan hep alkışla. Anneni seviyorsan alkışla. Babanı seviyorsan alkışla. Anneni, babanı, babanı, anneni seviyorsan hep alkışla. Teyzeni seviyorsan alkışla. Halanı seviyorsan alkışla teyzeni halanı halanı teyzeni seviyorsan hep alkışla dayını seviyorsan alkışla amcanı seviyorsan alkışla dayını amcanı amcanı dayını seviyorsan hep alkışla Anneni seviyorsan alkışla. Babanı seviyorsan alkışla. Anneni, babanı, babanı, anneni seviyorsan hep alkışla. Teyzeni seviyorsan alkışla. Halanı seviyorsan alkışla. Teyzeni, halanı, halanı, teyzeni seviyorsan hep alkışla. Dayını seviyorsan alkışla. Amcanı seviyorsan alkışla. Dayını, amcanı, amcanı, dayını seviyorsan hep alkışla. Anneni seviyorsan alkışla. Babanı seviyorsan alkışla. Anneni, babanı, babanı, anneni seviyorsan hep alkışla. Teyzeni seviyorsan alkışla. Halanı seviyorsan alkışla. Teyzeni, halanı, halanı, teyzeni seviyorsan hep alkışla. Dayını seviyorsan alkışla. Amcanı seviyorsan alkışla. Dayını amcanı amcanı dayını seviyorsan hep alkışla. <laughs> Ceviz adam şıp şap şuk karnı Hah, ha ha la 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 Ceviz adam şıp şap şuk Karnı davul güm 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 Başı keman gıy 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 Saçı rüzgar bu bu Bize güler ha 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 lal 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 La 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 Ceviz adam şıp şap şu karnı da bul güm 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 Kaşı keman gıy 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 saçı rüzgar bu, bu bu Bize güler ha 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 la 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 Ceviz adam şıp şap şup Karnı da bul güm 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 Kaşı keman gıy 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 Saçı rüzgar bu, bu, bu. Bize güler ha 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 La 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 Anneni seviyorsan alkışla Babanı seviyorsan alkışla Anneni, babanı, babanı, anneni seviyorsan hep alkışla. Teyzeni seviyorsan alkışla. Halanı seviyorsan alkışla. Teyzeni, halanı, halanı, teyzeni seviyorsan hep alkışla. dayını seviyorsan alkışla amcanı seviyorsan alkışla dayını amcanı amcanı dayını seviyorsan hep alkışla anneni seviyorsan alkışla babanı seviyorsan alkışla anneni babanı babanı anneni seviyorsan hep alkışla teyzeni seviyorsan alkışla halanı seviyorsan alkışla teyzeni halanı halanı teyzeni seviyorsan hep alkışla dayını seviyorsan alkışla amcanı seviyorsan alkışla dayını amcanı amcanı dayını seviyorsan hep alkışla Anneni seviyorsan alkışla. Babanı seviyorsan alkışla. Anneni, babanı, babanı, anneni seviyorsan hep alkışla. Teyzeni seviyorsan alkışla. Halanı seviyorsan alkışla teyzeni halanı halanı teyzeni seviyorsan hep alkışla. Dayını seviyorsan alkışla. Amcanı seviyorsan alkışla. Dayını amcanı amcanı dayını seviyorsan hep alkışla. Ceres adam şıp şap şuk karnı. ha ha lal lal la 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 Ceviz adam şıp şap şıp, Karnı davul güm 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 Başı keman gıy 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 Saçı rüzgar bu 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 Bize güler ha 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 lal lal La lal lal la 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 Ceviz adam şıp şap şu karnı da bul güm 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 Kaşı keman gıy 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 saçı rüzgar bu, bu bu Bize güler ha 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 la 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 Ceviz adam şıp şap şu karnı da bul güm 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 Kaşı keman gıy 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 saçı rüzgar bu Bize güler ha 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 la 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 Anneni seviyorsan alkışla Babanı seviyorsan alkışla Anneni, babanı, babanı, anneni seviyorsan hep alkışla. Teyzeni seviyorsan alkışla. Halanı seviyorsan alkışla. Teyzeni, halanı, halanı, teyzeni seviyorsan hep alkışla. dayını seviyorsan alkışla Amcanı seviyorsan alkışla Dayını, amcanı, amcanı, dayını seviyorsan hep alkışla Anneni seviyorsan alkışla Babanı seviyorsan alkışla Anneni, babanı, babanı, anneni seviyorsan hep alkışla Teyzeni seviyorsan alkışla. Halanı seviyorsan alkışla. Teyzeni, halanı, halanı, teyzeni seviyorsan hep alkışla. Dayını seviyorsan alkışla. Amcanı seviyorsan alkışla. Dayını, amcanı, amcanı, dayını seviyorsan hep alkışla. Anneni seviyorsan alkışla. Babanı seviyorsan alkışla. Anneni babanı babanı anneni seviyorsan hep alkışla. Teyzeni seviyorsan alkışla. Halanı seviyorsan alkışla. Teyzeni halanı halanı teyzeni seviyorsan hep alkışla. Dayını seviyorsan alkışla. Amcanı seviyorsan alkışla. Dayını amcanı amcanı dayını seviyorsan hep alkışla.